Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda kumpasla ölçüm nasıl yapılır bunu öğrenmiştik. Bu videomuzda mikrometre nedir? Mikrometre ölçüm nasıl yapılır? Onu öğreneceğiz. Mikrometre düz parçaların kalınlığı, silindirik parçaların ise çaplarını ölçmede kullanılır. Mikrometreyi daha çok kumpasın ölçemediği cisimlerde kullanırız. Kumpasa göre daha hassas ölçümler gerçekleştirebiliriz. Sizin de burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ince bir bakır telini dahi ölçebiliriz. Peki mikrometre ile ölçüm nasıl yapılır? Bunu inceleyelim. Karşınızdaki gördüğünüz mikrometre arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir milimetre hassasiyete sahip. Maksimum sıfır ile yirmi beş milimetre arasındaki cisimleri ölçmede kullanırız. Buradaki bir çengel gibi gözüken e, cisimse arkadaşlar e, sıkıştırdığınız yani ölçeceğiniz cismi e, sabitlemek için kullanılır. Buradan ayarladığınızda bu cismi yukarıya kaldırarak ölçme hatasına maruz kalmamak için sabitleme işleminde kullanılır. Gelin sayı değerleri nasıl okuyacağız ona bakalım şimdi. Arkadaşlar bir yatay eksen bir de dikey eksenden gelen değerlerimiz var. Şimdi yatay eksendeki sayı aralıkları şöyle: sıfır, sıfır beş, bir, bir buçuk, iki, iki buçuk, üç, üç buçuk, dört, dört buçuk, beş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır nokta beş aralıklarla artan bir hassasiyete sahip. Dikey eksendeki de arkadaşlar sıfır nokta sıfır bir değerine karşılık gelerek okunur. Mesela bunu bir örnekle açıklayalım. Örneğin on yedi nokta elli üç değeri nasıl çıkmış hemen inceleyelim. Bakın arkadaşlar on beş, on altı, on yedi, bir de şurada buçuğu var. Bakın on yedi nokta elli. on yedi buçukluk kısmı buradan geldi. Şimdi sıfır, bir, iki, üç. Bakın şu yatay eksenin altında kalan çizgileri en son alıyoruz. Üstü değil yani dört değil. Dolayısıyla tam üçe karşılık geliyor diyebiliriz. Şimdi on yedi nokta elli artı sıfır nokta sıfır üç on yedi nokta elli üç değerini bize veriyor. Başka bir örnek daha yapalım. Mesela yirmi dört nokta altmış üç çıktı. Hemen ona bakalım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört nokta elli arkadaşlar. Buradan da bakın on, on bir, on iki, on üç yine arkadaşlar sıfır nokta on üç bu. yirmi dört, sıfır nokta on üç de buradan geldi. yirmi dört nokta elli buradaydı. sıfır nokta on üç de buradan. Dolayısıyla yirmi dört nokta altmış üç. Ee, bakalım başka bir örnek yapalım. Mesela on üç nokta yetmiş bir çıkmış. Nasıl çıkıyor? Hemen on, on bir, on iki, on üç, on üç nokta elli buradan. Bakın arkadaşlar sıfır nokta yirmi tam denk gelmiş bu kez. Dolayısıyla hiç, ee, bir hata olmayacak. sıfır nokta yirmi bir de buradan. on üç buçuk artı sıfır nokta yirmi bir, on üç nokta elli artı sıfır nokta yirmi bir, on üç nokta yetmiş bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğrendikten sonra gayet kolay. Ee, herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Ee, sanal mikrometrenin de linkini arkadaşlar kumpasta olduğu gibi aşağıya link olarak bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.